Tamam, kalem imza kalemi.
Tamam.
Tamam, gidiyorsun. Ona daha sonra Cuma günü görüşürüz.
Ben sekiz olmadan ben bir sigara içip geliyorum.
Türkiye on üçüncü yerel seçimini pazar günü yapacak. Türkiye'de Belediye Kanunu'nda bin dokuz yüz altmış üç yılında yapılan düzenleme ile belediye başkanı halk tarafından seçilmesi kararlaştırıldı. on yedi Kasım bin dokuz yüz altmış üç Mahalli İdareler Genel Seçimi, belediye başkanının halk tarafından seçildiği ilk yerel seçim oldu. Halk tarafından seçilmesi bakımından on ikinci yerel seçiminde geride bırakan Türkiye otuz bir Mart pazar günü sandığa gidecek. Seçimlerde altmış bir milyonu aşkın vatandaş oy kullanabilecek.
Fazla dışa kalkıyor. Evet,
Bir de zarflara yapıştırmıyoruz.
Ona bir şey demeyelim.
Öyle dediler, uyarın zarflara yapıştırmayın.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Zonguldak'ta oy kullanacak seçmen sayısı, kurulacak sandık sayısı da belli oldu. İlçe Seçim Kurulu'ndan alınan bilgiler doğrultusunda Zonguldak merkezde üç yüz üç sandık kurulacak, seksen dokuz bin dokuz yüz on iki seçmen oy kullanacak. Kozlu'da yüz yirmi altı sandık kurulacak, otuz altı bin sekiz yüz elli sekiz seçmen oy kullanacak. Kilimli'de doksan bir sandık kurulacak, yirmi altı bin üç yüz seksen sekiz bin seçmen oy kullanacak. Diğer taraftan cezaevindeki mahkumlar için bir sandık kurulacak. Engelli, yatalak yaşlılar için bir seyyar sandık hizmet verecek. Seyyar sandık vatandaşların evlerine götürülerek oy kullandırılacak.
Hayırlı olsun.
Diğer yandan Yüksek Seçim Kurulu'nun radyo ve televizyonların kuruluş yayın hizmetleri hakkında kanunun otuz birinci maddesine yer alan siyasi reklamlara ilişkin usul ve esasları belirlediği kararına göre yayın yasakları da başladı. Oy verme günü olan otuz bir Mart Pazar günü Y S K tarafından açıklanacak saate kadar sürecek. Bu süre zarfında televizyon, radyolarla her türlü yayın organları tarafından siyasi reklam, seçim, seçim sonuçları ile ilgili haber, tahmin, yorum yapılması yayın yasağı kapsamında sayılacak.
Hayırlısı olsun.
Seçmen kağıdını imzalandı mı?